Efendim herkese merhabalar. Ben Mehmet Aydın. Yeni bir videoda karşınızdayım. Gayrimenkul danışmanları, emlakçı arkadaşlar için e, nasıl süreci kolaylaştırıyoruz? Bu videolar serisine devam ediyoruz. Yılda iki yüz bin ve üzeri bir satışı elde edebilmek için, bir işleme, bir komisyon gelirine sahip olabilmek için yapılması gerekenler hakkında konuşmaya devam ediyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi basit olarak bir gayrimenkul danışmanının hedefi nedir arkadaşlar? Yılda en az işte on tane satışın e, yapılmasını hedeflediğini düşünelim. Gayrimenkul danışmanı başlangıç noktasında sıfır satış, hiçbir portföy yok, kimseyi tanımıyor, bölgeye yeni başlamış, yeni başlayanlar olduğunu düşünelim. Veya şu anda elinizde bir portföy yok, yani portföy oluşturup bunları da işleme dönüştürmeniz gerekiyor. Kısaca yapmanız gereken şeyi böyle özetleyebiliriz. Burada baktığımız zaman yılda on tane satış yapabilmek için kırk tane sözleşme olması gerekiyor. Her dört sözleşmeden bir tanesini satışa çevirdiğinizi düşünürsek. E, kırk yılda kırk sözleşme yapabilmeniz içinse yüz yirmi sahibindenlerle görüşme yapıp randevu almanız gerekiyor ve onları sözleşmeye çevirmeniz gerekiyor. Şimdi işte kritik nokta bu. yüz yirmi tane randevu alabilmeniz için de sahibinlerden yılda bin iki yüz kişiyi, sahibinden satıcıları aramanız gerekiyor. Bazı arkadaşlar neden bu kadar çok aramamız gerekiyor, öyle bir şey yok gibisinden söylemişler. Ben gayrimenkul danışmanlığı yaptığım dönemlerde iki yıl Keller Williams, iki yılda Remax'ta yaptım ve aldığım tüm eğitimlerde sahibinden satıcıları günde en az yirmi kez sahibinden satıcıların aranması gerektiğini ve sadece aramak yetmediğini, bunlara sürekli olarak altı ay boyunca takip edilmesi ve belirli aralıklarla yeniden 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 aranması gerektiği bize belirtilmişti. Aldığımız eğitimlerde bu şekildeydi. Ben zaten bu problemi çözemedim. Yani ben e, modum düştü, gardım düştü, e, işte ne bileyim terslenmeler oldu. E, kardeşim biz sahibinden zaten e, satacak olmasak neden biz bu ilanı verelim? Biz ilanı verdik ki kendimiz satacağız. Niye arıyorsunuz? Emlakçılar aramasın, notlar, şunlar bunlar filan. Bunlar gerçekten insanın moralini bozan şeyler. Peki yirmi birinci yüzyılda bunu çözecek bir sistem yok mu diye baktığımızda işte benim size bugün anlatmak istediğim şey telefonsuz randevu. Artık hiç sahibindenleri aramadan, telefonsuz, yani telefonla bir görüşme yapmadan da bizler randevu oluşturabiliyoruz. Nasıl böyle bir şey olabilir hocam? Böyle bir şey varsa bizim niye haberimiz yok diyenler için ya da bunun gerçekten büyük bir sıkıntıydı, bunun bir çözümü var mı diyenler için işte bu randevu, telefonsuz randevu sistemi var. Ee, hemen şurayı tıklıyoruz ve bunun aslında üç küçük adımdan oluştuğunu görüyoruz. Şöyle biraz daha buraya alalım. Hatta şöyle yapalım. E, bu peki nasıl oluyor diye düşünecek olursanız, bakın burada Şunu e, müsaadenizle e, bir büyütmek istiyorum. Pardon. Evet. Şuraya tekrar alalım. Şimdi bakın bu üç küçük adımda bunu size e, gösterebilirim. E, bu nasıl çalışır? Şimdi aslında e, dijital pazarlama kanallarını kullanarak biz bu bir tür pazarlama yapıyoruz ama telefonla arama yerine şu şekilde yapıyoruz. Birinci adımda sahibinden satıcıların cep numaralarını indiriyoruz. İkinci adımda cep numaralarını Facebook'a yüklüyoruz. Üçüncü adımda da bu kişilere Facebook'ta reklam gösteriyoruz. Yani aslında üç basit adımda. Peki bunu niye böyle yapıyoruz? Bu, bunun faydası ne? Şöyle oluyor. Düşünsenize bölgenizde atıyorum şu anda son üç ayda beş yüz kişi sahibinden satıcı ilan girmiş. Bu beş yüz kişiye ulaştığı, bu beş yüz kişiye sürekli olarak Facebook'un içerisinde altmış milyon kişinin datası var. Bu altmış milyon kişinin cep telefonlarıyla birleştiriyor ve beş yüz kişiden atıyorum dört yüz seksen kişisi Facebook'un içinde var bu adamlar. Dolayısıyla da bu sahibinden satıcılara belirli aralıklarda reklam göstermeye devam ediyor. Ne zamana kadar? Ta ki sizden randevu alana kadar. Gerçekten mükemmel bir sistem. Hocam bu sistem e, çalışıyor mu? Yani bu denediniz mi? Hani böyle bir şey var mı gerçekten gibi soran olur, olursa haftada on yedi randevu almayı başardığımız bir sistemden bahsediyoruz arkadaşlar. Şimdi e, uygulayıp sonuç alanlar var mı diye düşünecek olursanız bunu gerçekten Max Randevu sistemi olarak e, bu pazarda yer alıyor ve insanlar e, bunu satın aldılar, uyguladılar ve başardılar. Bununla ilgili olarak da aşağıda linkini bırakacağım web sitemize girerek bununla ilgili bilgi alabilirsiniz. Peki ben bunu tamam güzel, hoş, ben bunu kendime uygulamak istiyorum. Ben bunu bilmiyorum. Yani Facebook reklamını bilmiyorum. Datayı nasıl yükleyeceğim, nasıl alacağım, nereden indireceğim diye düşünecek olursanız da aslında üç basit adımdan oluşuyor. Birincisi Max Randevu sayfasına gidip satın alıyorsunuz. İkincisi eğitim paneline girip videolar izliyorsunuz ve nasıl yapıldığını öğreniyorsunuz. Üçüncü adımda da uyguluyorsunuz. Son derece basit. Yani kredi kartıyla internet üzerinden bir alışveriş yapan kişi rahatlıkla bunu yapabiliyor. Bu kadar basit bir şey. Bu, e, bu konu üzerinde neden çok duruyoruz? Bu gerçekten zor olan bir şey. Yani Ee, hiç tanımadığınız insanları telefonla arayıp iyi günler, ben bu bölgede çalışıyorum. Ben bu bölgede yeni başladım. Gayrimenkul danışmanlığı, emlakçılık yapıyorum. Sizin yerinizi satabilir miyim demek ve bunun karşısında da olumlu bir şey beklemek gerçekten zor bir süreç. Ve e, yani bu şeye benziyor. Hiç tanımadığım bir kişiyi arkasından sırtına dokunup pardon benimle evlenir misin demek gibi bir şey. Yani hiç tanımadığınız, hiç bilmediğiniz kişilerden bu şekilde randevu alış, almak. İşte orada da çeşitli taktikler e, öğretiliyor. Nedir? İşte ben sizden e, buranın satış yetkisini istemiyorum. Ben e, alıcılarım var. Alıcılarım için burayı görmek istiyorum falan filan gibi böyle dolambaçlı şeyler. İşte el sıkmak için yapılan atraksiyonlar veya sizin için ücretsiz ekspertiz raporum varlar, şunlar bunlar. Ama <clears throat> inanın bana satıcılar da artık bu konudan çok sıkıldılar ve bu konunun açık söylemek gerekirse rahatsız edilmek istemiyorlar. Dolayısıyla da böyle bir e, sizin probleminizi çözen bir şey. Bunu size bugün belirtmek istedim. Araştırın, kendiniz de yapabilirsiniz. Nasıl yapıldığını öğrenin ve uygulayın. Hepinize başarılar.